Bugün sizler birlikte ikimizin
Sizlerle birlikte. İkimizin yüz abonesini kutluyoruz. A- Ama aramızda bu manyak da var.
hatta yüzü bile geçtim.
Küçük kafalı.
Arkadaşlar ikimizin kanalı ama ilk olarak benim kanalım. Ama ikimizin kanalı sayılıyor.
Benim kanalımda ilk olarak benim kanalım.
Okul çıkışı
Oha! Şunun büyüklüğüne bak lan.
Neyin? Neyin lan?
Karıncanın.
Nerede? Orada.
Bak gidiyor. Arkadaşlar yüz aboneyi kutladıktan sonra kapı çalma oyununu oynayacağız.
Ama siz sakın böyle şeyler yapmayın. Biz alıştığımız için.
Yoksa güzel bir severler.
Beni bir adam var. Şu kadarcık taşla say. 12 kere attı kafama.
Allah.
Burası yokuş. Üst.
Biz nerelerden gidiyoruz abi?
Evet arkadaşlar hiçbirimizin evini göstermedik. Şimdi benim evime gidiyoruz. Benim evimi de göstermeyelim ne olur ne olmaz. Sonra videoyu açacağız.
Belki bir tane manyak bir adam görür. Ana kediye bak.
Görüşürüz. Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar çok yoruldu.
Geldik şükür. Onlar ne mum mu?
Benim elim haşlandı bu arada.
Mum bile koymuşlar. Ben üfleyeceğim.
Hepimiz üşüyoruz.
Arkadaşlar pastayı gösteriyorum.
Yüz abone.
Böyle yapmışlar. Bence gayet iyi. Kötü de değil.
Çocuk ya çocuk çocuk. Çocukluğunu sevip sevindirmek kadar sevap bir şey yok.
Mumlarımız bile var.
Peki ya
Oo.
mumları ben yaksam? Mumları ben koyacağım. Ben bayağı bir güzel koyarım.
Ben de çok iyi koyuyorum.
Ben hayatımda hiç koymadım ama
Dur oğlum.
Ben nasıl koyuyorum bunu?
Tane üçünüzsünüz.
bir tane koymuştum.
Başka yok mu yine?
Üçünüzsünüz başka kimse yok.
Yok.
Evet benim kanalım ama şey.
Batırayım mı?
Yeter. Ver kızım.
Hadi koyun.
Şöyle.
Dur.
Öyle koyuyorum. Mumları koyuyorum.
Valla ben de acıkmıştım ha.
Ben de diyor acıktım ha.
Yani.
Bugün tanemde.
İyi. Yakalım mı?
Dur daha erken.
Ha, erken mi?
Başka gelen yok mu? Üç çocuk mu sizin?
Evet.
Aa. Bekleyin şimdi Simay ablam da gelir.
Simay ablam da bekliyor.
Bu bir şey olmaz.
Nereye koyayım bunu? Koydum şuraya ama.
Onun sapı
Kanka sapı yok ki. Tamam.
Ha doğru.
Hepimiz aynıyız. Irkçılık yapmayın.
Kanka koysana. O biraz dur şuraya koyalım. Oraya koyarsak ona beraber yanar o.
Bence güzel ya.
Evet.
Neden kötü zannettim.
Bekliyorlar.
On üzerinden kaç verirsin?
Rüzgarları rüzgarları çağırmıyoruz mu?
Hayır, onlar zaten...
Onlar zaten küfür ediyorlar.
İyi yaptım boş ver.
Şunları açalım.
E başka Melina'yı falan da çağırsaydın. Defne'yi falan.
İstemiyorlar onları bak.
E üç kişi kutlama mı olur?
Olur.
Olur.
Benim doğum günüme kaç kişi geldi?
Doğum gününe gelmezler.
Benim doğum günüme iki kişi geldi. Bir Beray bir Parla.
Benim doğum günüme çok
Ben benim sekizinci doğum günüm çok kötü geçti. Sadece iki kişi gelmişti.
Birinci doğum günüme. Kızım 9 yaşındayım ki.
Hayır, sekiz yaşına girerken.
Berat!
Kesinlikle almıyorum.
Börek adı ne?
Neyli çıktı?
Doğru. Börek yiyin. Acıktıysanız.
Ben acıkmadım. Video açıkmış lan.
Aa!
Aa! Arkadaşlar çok özür dileriz. Anneannen geliyor sana. Ha? Hazırladık. Video çekiyoruz. Anneannem geldi.
Nasıl pasta güzel olmuş?
Bak. Bence güzel.
Bayağı bir güzel.
Hoş geldin Canan abla.
Uğurlandılar. Bakayım dedim. Güzel pasta.
Güzel.
Mumlara da bayağı güzel batırdı.
İyi hadi bakalım. İyi ne kutlayacaklar.
Güzel. Çok da değil ama güzel.
Çekin fotoğraf.
Yakalım mı?
Oo.
İsmail ablayı bekleyeceğiz de. Bence beklemeyelim. O geldiğinde bir daha yakalım.
Arkadaşlar içeceklerimiz kolayla Lipton şeftali.
Bu
Böyle.
Ben kola içeceğim. Arkadaşlar kanka gel sen de buraya sandalye al. Hayır buraya gel.
Bunun
Getir şu biraz şuraya.
Bak Gülşen çağıracak mı? Kalk ayağa.
daha değil.
Tamam iyi hadi.
Ne?
Yani abi nerede? Kuzey gelsin bari.
Onun nerede olduğu bilinmiyor.
Devireceğiniz kolaları.
Bir de pastaya düşüyormuş.
Pastaya geliyordu.
Dur hayır.
Başlıyoruz mu?
Bunlar burada dursun.
Birinin nefesin saçı var burada.
Ee, kim için konu kız? Bir tane alayım keşke onu.
Ver bakayım.
Şuraya yasla.
Bak. Cadı kız.
Bence durmayayım ya. Nereye koyacağız?
Ver ver. Tanem sandalyenin
Ne?
Bence pastayı biraz önümüze çekelim.
Hayır bekle.
Şuraya git.
Bunları da alıyorum.
Hayır, telefonu koyacağız.
Telefonu koydum.
Niye alıyorsun Fatma?
Şuraya koy.
Gül sen bilmiyorsun.
Valla ben acıktım. Hadi kesin artık yiyelim.
Dur bekle. Beray'ı da görsün.
Hı. Tamam o zaman şöyle yapalım.
Yakayım mı?
Durun.
İstiyorsunuz mu?
Biz yakarız.
Dur daha fotoğraf çekiliyor.
Burada pasta.
Çekiyorlar. Bırak.
Biz nasıl yapacağız kankacığım?
Ha, fotoğraf çekileceğiniz.
Hadi.
Ben yakarım. Yusuf. Şuraya alalım.
Hangimiz üflesin?
Hepimiz.
Hepiniz birden.
Sen üfle tabii ki. Benim kanalım tabii senin.
Ben mi? Tamam. Ben
Bence hepimiz.
Nefesle ikisinin.
E o zaman beraber. Yaş günü değil.
Yaş günü değil.
Benim kanalım ama biz karar verdik.
He.
Tamam.
İlk benim kanalım ondan sonra onun kanalı.
Tamam beraber o zaman. Bir, iki, üç üfleyin.
Hayır.
Yakalım mı?
Yakın siz abla.
Çekeyim mi sizi? Çekeyim mi sizi?
Video çekiyoruz. Ama siz telefonunuzdan çekebilirsiniz.
Onu yakmamıza gerek yok.
Ay senin telefondan video çekeyim size üflerken.
Bunları yakarız o zaman.
Hayır çekiliyor zaten. Çekiliyor zaten.
Yapma.
Ay.
Olur. Fatma Gül abla çeksin.
Benim hafızam yok.
Nasıl?
Ver seninkini.
Ay. Bir daha kaç abone şey yapacağım biliyor musun? 500.
Ay.
Ne oldu korkuyor musun kız?
Ben korkmuyorum.
Ben de. Şu bitti.
Nefes üç dediğimizde üfleyeceğiz.
Dur.
Dur. Hepsi yansın.
E onlar söndü.
E, sö- Önce mumları yakacaksın Gülşah.
Olsun bir şey olmaz.
Kaldı.
Hah, e, çık- Önce mumu
En azından mumlar yanıyor.
Bir.
yakacaktım. Bunlar yandı bitti. Ver.
Vah!
Atın.
Elim yandı, elim yandı.
Sıcak kız tutma. Çakmak da
Telefon bile
Pasta yedi.
Ya hayır.
Telefon kendisi
Yanık duruyor telefon.
E zaten konuştuğunuz bir sürü şey. Bunu nasıl yayınlayacağız onu? Düzgün konuşun da yayınlayın.
konuştuk.
Telefon cidden pastaymış.
Her şey evet.
Aa!
Ben ben çekeyim bir dakika. Dur.
İlk önce ona gidin.
Sen konuş işte benim a- 100 abone olduğu için falan de.
Tamam.
Tamam dur çekiyorum.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi ben 100 abone oldum. Hatta geçtim bile onu kutluyoruz.
Üfleyeceğiz.
1, 2, 3.
En sevdiğim koku bu arada.
Ne?
Ee, pasta şu an gebermiş bulunmakta.
Akmış.
Ne oldu aboneliği mi var bunun?
He.
Ya benim kanalım var.
Bak.
100 aboneyi geçti.
Ben şunu çıkartacağım.
Biz de takip edelim ya.
Ben hep mavileri çıkardım neden bilmiyorum.
Ben neden hep beyaz?
Keşke şunlar da yenilebilirse arkadaşlar.
Şeyde mi? YouTube'da mı?
Aa öyle bir yaptım.
Hmm.
Aa YouTube'da senin ka- kanal mı açtın sen?
Tamam al bak.
Benim bir aydır falan var.
Hadi keseyim değil mi size? He? Kesiyorum.
Bundan bir fotoğraf çekeyim.
Kes, çek. Mumlar varken çekseydin ya. Bak gene, gene pasta yedik.
Ya.
Abi.
Arkadaşlar siz de şey yediniz.
Tutsana güzel para çıkarır o.
Ya.
Pasta yediniz.
YouTube'dan güzel para gelir. Tabii.
O güzel oldu.
O yüz abonelik bakma sen öyle olduğuna.
Bunlar yayınlanmaz.
Yayını.
Daha değişik böyle şeyler yaptın. Oradan
Konuşuyorsunuz.
Evet
abone olduğu
Bütün
işte
zaman
konuşmaları
konuşarak.
abonelik olduğu zaman veya ben abonelikle oraya para ödemen lazım.
ama düzgün konuşmuyorsunuz ki bizim konuşmalarımız da çıkıyor.
Olsun.
Of.
Bu güzel oldu. Bunu yayınla. Onları değil.
O da öyle olur.
Orada YouTube kanalım yok.
E, yolla kendini anneannenden.
Olsun.
WhatsApp yok mu?
Bar, bar,
Bütün şeylerde öyle diyor.
WhatsApp'tan yolla.
bardak var mı?
Abonelik.
Var. Keseyim mi? Tamam mı?
Olur.
Biz keselim.
Sen nasıl keseceksin?
Ya hepimiz birlikte.
Ben keserim.
Nefes hep sen çıkarıyorsun bundan ha.
Tamam Fatma Gül abla, e, siz de keseriz.
Yani bunlara abonelik oldu mu para geliyor sana ama.
Evet.
Abone ol, şey olanlar.
Daha 500 aboneden sonra gelecek. Şu an
Ben de onu diyorum sana.
şu an gelmiyor ama.
Şu anda gelmez. 500'ü doldurdum ama değişik şeyler yapman lazım.
Evet, öyle gelecek. Para gelecek.
Sen 500'de yaparsın.
Bir daha 500'de de kutlayacağım.
TikTok'tan da geliyor. Canlı yayın şey yaptığın zaman, canlı yayın açtığın zaman oradan da geliyor.
Senle canlı yayın yapmak istiyorum ben. Tek yapmak istemiyorum.
Ama ben canlı yayın açamıyorum ki.
Ben açıyorum buradan. Ama daha kendim yapmadım.
Ha.
İstemiyorum kendim yapmak.
Bulaşıkları nefesle tane yıkayacak.
Ne?
Bulaşıkları siz yıkayacaksınız.
Ne?
Ne yok öyle bulaştırıp bırakıp gitmek.
O zaman siz de kusun bunları şey yaparız artık.
Ne yaparız? E biz de yiyeceğiz.
Biliyorum biliyorum şaka yaptım.
Hı. Değil mi? Biz de yiyeceğiz.
Ta 11 dakika geçti tane.
O kadar getirmişik. Kalanını eve götürürsün.
Ama durdurduk ya.
Hadi kesin. Getirdim bıçak.
Normalde daha çok geçer.
Çekiyorsunuz mu?
Siz de gelin.
Sen kes arkadaşınla.
Hadi kes alkışlayalım seni hadi.
Beraber tutun bak. Düz tut.
Hadi Beray sen de tut.
Hı. Hı. Sen de bu taraftan kes.
Geçin siz yaparsınız.
Aferin.
Oo. Herkes kartını var.
Kargalar sürüyle kartallar yalnız.
Vallahi Allah'tan çilekli dedik. Bir tane çık çıktı.
Var içinde daha. Çilek mi istiyorsun?
Ha çıkmamış pardon.
Hı.
Ben de kapadım yarıda yemeği. Ben bakayım biraz da Yemek yarıda kapadım. Ay baba git bak ya. Yemek yarıda
Hmm, Yüz abone.
kapadım. Nasıl sayayım ya?
Sen nasıl bir şey bekliyordun? Pastayı.
Ben.
Hı hı.
Ben nasıl bekliyorum?
Bak içeceklerinden hangisinden içerseniz
Birer bardak getirsene içeriden kızım.
Karton.
YouTube'daki kanalın adı ne senin? Karton varsa karton getir.
Tanem Arıkan.
Ben bulurum seni.
Saçım.
E al işte hepimize.
ve hepinize
Hı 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 hı.
Al işte 5-6 tane.
Hepimiz sayarsak yedi.
Benim de kanalım var.
işte ablalar aldı işte.
59 abone.
Daha daha, daha yüzü tamamlayamadım.
Benim bir abonem bir ayda 50
Ben ondan sonra başladım daha çokum şu an.
ama benim abonem habire azalıp geliyor, azalıp geliyor.
Niye? Neden?
Sanki birisi benimle dalga geçiyor.
Yiyeceğim.
Ben de
Geçen gün eee 50 53'ten 50 oldu. Kedi videosu geç- çektim gibi.
Dedim daha
Çektim diye sanki.
Ay baba gittim işim vardı.
Yani kedi videosu çekmeye başladım. Her an abonem gitti.
Sen video çekerken abonelerin azalıyor.
Yemiyor musun sen?
Yiyorum ben daha kahvaltı
Arkadaşlar 100 abone olunca inşallah nefesinkini de kutlayabileceğiz. Annesi izin verirse.
Daha çay içtim daha çay içmedim ben daha.
Amin.
Ben de kolay.
Arkadaşlar ne olur beni yüz abone yapın.
Ver bakayım ver.
Hadi ben gidiyorum. Yemeğim yanında tamam.
E al pastanı öyle git.
Al pastanı.
E ver evdekiler de yesin.
Belki de kalırsa
Siz de yerin.
Var var tamam.
belki birer parça daha yerler bırak kalsın. Ne kadar kalırsa getirirsiniz tamam mı? Gidiyorum ben tamam mı?
Tamam abla.
Hadi çok sağ olun.
Hadi rica ederim.
Tamam tamam. Hadi yemeğim hazır. Hadi. Hadi ne kadar yerseniz yiyin. Abinle annene biraz kalsın pasta yeter.
Tamam.
Bu arada şeyler de yedi pastayı. Arkadaşlar da yedi.
Biliyorum.
Hani telefon iki kez düştü ya.
Telefon düşüyor. Hatta
Telefonum.
arkadaşlar elim yüzüğüm de yedi.
Yenge kola dökeyim sana.
Başka görecek İstemez.
Alın bak ne kız ne içerseniz için tamam mı?
Tamam tamam.
Şu an ben yüzümü hiç görmüyorum.
Verdi mi çayımız? Tamam.
Ben de senin ben bir çay içerim. Ne çay ne çay.
Arkadaşlar alın.
Ya onlar zaten yemişti bu arada.
O.
Ben böyle şeyleri yemem ki.
Benden de alın bir tane.
Yemin ederim Allah'tan bir yiyin dedim. Ne yaptınız?
Arkadaşlar alın.
Hadi herkes bir şey yedirdi. Tek börek yemediniz. Şunu da.
İçecek de içmediler.
O. Sıçtı var.
Ben içireyim onlara kola. Kola sevmeyenler de Lipton içsin.
Üzerimize kola döktü nefes.
Bilerek dökmedim.
Evet.
Alayım derken elimden düştü.
Ama kapat artık onu. Yemek yerken olmaz.